Selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Canımız ne istedi?
Tabii ki de jöle.
Canımız tatlı istedi arkadaşlar. Hızlıca pratik bir tatlı yapıyoruz. Burada böyle bitkisel bir jelimiz var. Bunu sıcak suyla karıştırıp kaplara bölüp buzdolabında dinlendiriyoruz ve sonrasında serin serin bu sıcak havada yiyoruz ve rahatlıyoruz.
Evet. Evet.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi o zaman başlayalım. Bunu açmakla başlayabilirsin işe. Şurada bir açma yeri olması gerekli ama bakayım. Evet, buradaymış. Yırt bakalım oradan.
Yırttım anne.
Boşalt kızım kaba.
Hepsini mi?
Evet, hepsini.
Rengi ne güzelmiş.
Biz çilekli tercih ettik arkadaşlar. Bunun için sıcak suya ihtiyacımız olacak. Tabii ki yetişkinlerimizle birlikte yapıyoruz. Sıcak su konusunda yardım alıyoruz.
Çünkü çok fazla kaygan. Ama çünkü çok fazla sıcak.
Evet, kaynar fokur fokur suya ihtiyacımız var. Ölçüsüne bakalım ne kadar suya ihtiyacımız varmış. 2,5 su bardağı kaynar su.
<laughs> Ben dökebilir miyim?
Hayır.
Tamam.
Bu birinci bardak.
Oo, ne güzel oldu rengi.
Oo, pembeye dönüştü hemen.
Ne güzel kokuyor.
Evet, mis gibi çilek koktu.
Bence de.
Bu ikinci bardak. Sen bir taraftan karıştır istersen.
Tamam.
Dibinde yapışıp kalmasın.
Aa, evet. Yapışmış.
Bu da son yarım bardağımız. Hatta isterseniz bunun içine meyve doğrayabilirsiniz. Çilek parçaları, kayısı, şeftali, muz, ne seviyorsanız içine atıp karıştırıp öyle de dondurabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Biz bir kere öyle de denemiştik. Öyle de çok lezzetli oluyor. Oh, yanarsın.
<laughs>
Çünkü demir sıcağı çabuk iletir. Isınmıştır çırpıcın.
Evet.
Ben bir kepçe alayım hemen. Karıştırma işlemimiz bittikten sonra hemen kaplarımıza dolduralım. Buzdolabında dinlendirelim. Çünkü bu akşam bizim sinema akşamımız.
Evet.
Çizmeli Kedi'yi izlemeyi planlıyoruz. Bakalım kaç kap çıkacak. Tamam mı? Bakabilir miyim? Erimiş mi iyice?
Bakabilirsin. Erimiş.
Evet, iyice eriyene kadar karıştırıyoruz. Çırpıcıyla işimiz bitti. Kepçeye geçiyoruz. Gördüğünüz gibi akışkan su.
Ay, anne.
Ama dolapta dinlendikten sonra jöle olacak.
Bu akşamımız çok tatlı geçecek.
Evet. İkinci kabımız.
<laughs> Ve üçüncü kabımız.
3.
Ve 4.
4. Ama geriye daha bir sürü.
Var. Onu da paylaştıracağız.
Paylaştırmayla da bitmez. Bir kaba daha ihtiyacımız var. Ben hemen bir kap daha alayım.
<laughs>
Hemen geliyorum.
Bu dünyanın en güzel çilek kokusu.
Bunu da hızlıca böyle buna boşaltalım arkadaşlar. İşte bu kadar.
Acaba vişnelisi nasıl kokuyor?
Vişne kokuyordur.
<laughs>
Bulursak vişneli de deneyelim. Bunun kivilisi var, elmalısı var, çileklisi var, vişnelisi de var mı?
Var.
Ben hatırlamıyorum.
Var ama.
Tamam. Hazır tatlılarımız.
Evet. Şimdi dolaba gönderiyoruz.
Evet, en hızlı, en pratik tatlı. Çok sıcak. Burada biraz soğumaya bırakalım Senoş.
Evet.
Burada oda ısısına geldikten sonra buzdolabına alalım ki buzdolabımızda bozmasın.
Hı hı.
Ne diyoruz? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.